Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parka geldik, değil mi?
Oğlum düşersin.
Düşmem.
Hadi çık bakalım. Vav Zümra, oraya mı çıkıyorsun?
Ben de.
Hadi sen de çık bakalım. Dikkatli olun ama.
Ben duvarımı buldum. Nasıl yaptın? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen ne yapıyorsun orada? Hadi gel burada gel. Oyna burada gel.
Benim orada çok çok güzel geldi. Sen bir in oradan. İlk önce benim Anne tırmanamıyor.
Çıkabilecek misin yukarı kadar? Çıkabilecek misin Züleyha yukarı kadar?
Zehra. Zehra.
Dikkat edin, birbirinize dikkat edin. Vay canına, yukarı kadar çıktın.
Anne ben buraya çıkıyorum.
Hayır, orası tehlikeli olabilir. Hayır, yeter o kadar. Şimdi aşağıya in bakalım.
Ben yaparım, sen çıkarırım. İşte son. Ama iyice sallanıyor.
Dikkatli ol.
Senin yüzünden konuma burada.
Tamam, istemeden oldu.
Hadi bakalım.
Aa, Azra da gelmiş. Azra.
Anne.
Tırman tırman tırman. Hadi çık bakalım.
Anne ben dudağımı
Oğlum. Bak bak Yusuf Talha nasıl çıkıyor Züleyha bak.
Aferin size.
Hadi oğlum çık.
Yemek
Düşüyor mu? Düşme.
Hadi yavaş yavaş. Evet. Aferin benim kızıma.
Oo Züleyha, şimdi de buraya mı tırmanıyorsun?
Anne tırmanamayacağım.
Ha. Neden?
Ben buraya çıkmak istiyorum.
Nereye?
Şuraya. Anne şuraya çıkmak istiyorum.
Hangisi? Göster bana.
Şu.
Göster, git.
Baba. Şu.
Oraya mı?
Evet.
Tamam.
Ama binemeyeceğim. Boyum yetişmiyor.
Gel ben seni kaldırayım buraya. Hadi.
Ben büyüğüm, o yüzden çıkabilirim.
Dikkatli ol, düşme sakın.
Anne, anne.
Gördün mü oğlum? Hadi gel.
Annem buraya çıkacağım.
Çık bakalım hadi. Çık hadi.
Eyvah.
Yavaş yavaş düşersin. Sen de atla oğlum, hadi çık sen de atla.
Anne.
Düşme, dikkat et.
Ya. Gel.
Oğlum nereye gidiyorsun? Züleyha. Dikkat et.
Ben.
Yusuf Talha. Nereye gidiyorsun? Şşt. Oğlum. Hayır, hayır oradan çıkılmaz, hayır. Hayır. Çok tehlikeli. İn bakayım. Hadi gel, gel. Hadi gel, gidiyoruz artık. Gel artık gidiyoruz oğlum. İyi, ben gidiyorum o zaman, sen burada kal. Hadi gel. Dikkatli ol.
Açacağım.
Atla.
Hadi gidiyoruz, gel bakalım. Hadi gel. Çabuk koş.
Ben
Ne oluyor burada?
Tamam baştan Zümra nereye çıktın? İnanamıyorum. <laughs> Hadi şimdi bir, iki, üç aşağı iniyoruz. Hadi başladık.
Tamam burada.
Hadi Azra sen de kay. Hadi çabuk çabuk. Oley. Hadi ikinci kim olacak bakalım. Hadi Züleyha in.
Benim korkuyorum.
Yavaş yavaş in, bir şey olmaz. Hadi aferin.